Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle oyun dünyası oynayacağız. Şimdi buraya gideceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz hep reklamlarda çıkıyor. Oyun dünyası, oyun dünyası diye. Biz de bugün video çekeceğiz. Çünkü hiç çekmedik.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Tabii ki de evet. Bizden ayrı kalır mı Hasan arkadaşlar yani?
Ve bir iki haftadan beri video çekmiyorduk.
Çünkü arkadaşlar tatile çıktık.
Evet arkadaşlar, tatile çıkmasaydık her gün gene aynı saat 2-2.30 arası videolar gelecekti.
Arkadaşlar ne yapalım? Biz de gezmeye gidiyoruz tatile çıktığımız için. O yüzden videoyu hiç çekemedik. Bugün Hasan'la yazı turu attık. Ben de 10 tane tura çıktım. Yani ben kazandım. O yüzden ben bugün video çekeceğim. Yarın da yine yaparsak Hasan kazanırsa Hasan yapacak. Hasan konuşmak ister misin?
Bir şey deyip çıkacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar zaten Hasan biz 100 kere söylüyoruz. Çünkü sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar lütfen ve lütfen
Siz yorumlar kapalı arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazmayın.
şu videolarımıza şu abonemiz bir 30'a 32'ye yükselsin lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar biz sizin için yapıyoruz.
Bir 20 oluyor, bir 19 oluyor.
Biz sizin için yapıyoruz. Siz sıkılırsanız bizi izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar nereye gitsem?
Oyun dünyası zaten bizim kanalımız oyun dünyası gibi kanal arkadaşlar.
Arkadaşlar like'a devam.
Arkadaşlar Buğlem'in videosu bittikten sonra eğer vakit bulabilirsem ben de bir video çekeceğim. Video Minecraft olacak. Ama bu sefer sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümü ya da yeniden
Aa, arkadaşlar kalbi kırılmış.
basketbol çekeceğim. İkisinden birisi aklımda.
Ama arkadaşlar Minecraft'ı uzun süreden beri çekmediğim için Minecraft çekebilirim. O yüksek ihtimal.
Arkadaşlar Hasan çekerse artık Minecraft videomuz olmayacak.
Evet arkadaşlar.
Sezon finali verdik. <laughs>
Arkadaşlar biz zaten çok önceden Minecraft'ta sezon finali vermiştik.
Evet, çünkü size söyleyemedik.
Söyledik bunu bir tane videoda. Minecraft videosunda söylemiştik.
Arkadaşlar ben iyi hatırlayamıyorum. Hasan benden daha çok hatırlıyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Hasan 9 yaşındaydı. Artık ona girdi.
çoktan ona girdim arkadaşlar. Benim doğum günüm Haziran'ın 28'i arkadaşlar.
Arkadaşlar tohum ekiyoruz sizle. Hepsini kullanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yorumlara falan ama yazmayın. Buğlem sen de dinle, tamam mı?
Tamam. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Bu kakao çekirdeği diye bir şey var. O nasıl yapılıyor? Ne?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada ben de burada gizlice Minecraft oynuyorum. Kusura bakmayın.
4 renk ya da 3 renk challenge yapacağız.
Evet.
Ama biraz bekleyecek o.
Ama o evet tatil zamanları bittikten sonra, yani 3 ay bittikten sonra 1 ay kalınca tatilin bitmesine arkadaşlar zaten bir sürü videolarımız çok gelecek.
Annem çekecek, biz de oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Gözümüz kapalı 4 yok 3 renk seçeceğiz arkadaşlar.
3 renk. Ama arkadaşlar ben bu sefer değişik söyledim Buğlem'e. Bu sefer kendimiz çizeceğiz. Ondan sonra tabii vakit bulabilirsek kendimiz çizeceğiz. Eğer bulamazsak ise
Arkadaşlar hayır. Kendimiz çizmeyeceğiz. Kendimiz çizmeyeceğiz.
aslında doğru. Arkadaşlar bugün eğer Minecraft çekersem sizinle birlikte deneme sürümü çekeceğim. Çünkü öbür Minecraft'ı yanlışlıkla silmişim.
Evet.
Sizinle birlikte ev yapacağız. Deneme sürümü Minecraft'ta. O videomuzu izlemeyi unutmayın.
Ne yapıyorsun Buğlem şu anda?
Suluyorum.
Karga yedi ama.
Kargaya basarsak, o kırmızı şeyde olduğunda basarsak onda yanlışlık olur. Şuradaki ne yapamamış? O da cevap olsun. Şunları ona kadar ben buna koyayım. Şuna da basalım yeter.
Arkadaşlar bugün kimse bilmiyor video çektiğimizi.
Evet arkadaşlar, annem hariç hiç kimse bilmiyor.
Dayım bilmiyor, anneannem bilmiyor.
Daha doğrusu arkadaşlar biz Osmaniye'deyiz. Anneannem dedik ya, ondan söyleyeyim dedim.
Yarın babam gelecek. Gelirse yarın değil öbürsü gün, yarın geçecek. Ondan sonraki günde denize gideceğiz. Belki denizde de sizinle video paylaşırız.
Arkadaşlar ya, evet arkadaşlar biz denize gideceğiz.
Belki topu götürür denizde voleybol oynarız.
Evet arkadaşlar denizde size arkadaşlar ben şunu düşündüm. Kumun altında kim çaktırırsa, birisi çıkarsa o bir saat sonra yiyecek dondurma, öbürü de tam şimdi yiyecek. Kumun içinde bekleyeceğiz.
Arkadaşlar ceza da tam olarak cezamız çok zor bir ceza.
Yani.
Nefes tutma yarışması. Denizin içinde nefes tutma yarışması.
Evet arkadaşlar.
Bir de deniz
Ödülümüz de dondurma.
ödülümüz dondurma. Ama cezamız çok zor arkadaşlar. Kim yenerse yani naneyi yemiş.
Arkadaşlar ben ne oynuyorum bilmiyorum. Aa, en sevdiğim. Hasan'ın da en sevdiğim.
En sevdiğim.
Bak.
Tamam. Aa, arkadaşlar bu oyunu hatırlayanlar vardır.
Evet arkadaşlar eskiden Hasan'la ben çok oynuyorduk.
Evet, bu oyunu çok seviyorum ben.
Böyle. Oy arkadaşlar kaybedeceğim sandım. Arkadaşlar oyunu dondurdum.
Bir tanesi.
Şimdi yine başlayalım. Arkadaşlar birden yaptığında iki tane gelirse çok zorlanıyorum.
Arkadaşlar
Aa, topa geldi.
ben Minecraft videosu çekersem sizinle birlikte önce bir küçük bir ev yapacağım. Hiç dekorasyon falan da yapmayacağım. Yani önce size küçük bir ev yapacağım. Sonra da sizinle birlikte madende elmas arayacağız.
Arkadaşlar canım sıkıldı.
Elmas bulabilirsek çok iyi.
Arkadaşlar biz sizin canınız sıkılmasın diye video çekiyoruz.
Her gün video çekecektik normalde.
Biz okul arkadaşlarımıza da söylüyoruz. O yüzden onların da canı sıkılmasın diye.
Evet. Bu
Ben kız arkadaşlarıma söyledim tek.
arada benim Ahmet diye arkadaşım var. Biliyorsunuzdur, Minecraft videosu çekmiştim. Mehmet Ali ve Ahmet'e de buradan selam yolluyorum.
Arkadaşlar ben de Hatice ile Hira'ya selam yolluyorum.
Eğer bu videoları izliyorlarsa
Bütün arkadaşları tabii çok seviyoruz. Böyle devam ederseniz daha çok severiz. Ve sizi büyük bir ödül yapacağız. Ödül verebiliriz bence.
ödül mü?
Evet arkadaşlar.
Ne ödülü? Ne ödülü?
Arkadaşlar bir de sonra ödül yapacağız. Hasan şu an bilmiyor. O yüzden şimdiden söylemeyeyim.
Bana söylemedi arkadaşlar. Yemin ederim ki söylemedi.
Bilmiyor.
Yalnız arkadaşlar şaka maka yapmıyorum. Gerçekten söylemedi ha. Bilmiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar niye yapamıyorum anlamadım.
Şimdi ben birazcık daha odun toplayacağım.
Arkadaşlar Hasan arkadan galiba Minecraft oynuyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Minecraft canavarı diyebilirsiniz. Gerçekten ama Minecraft canavarı.
Her gün kalkar kalkmaz ev yapacağım, hapishane.
Minecraft oynuyor. Hep ev yapıyor, ondan sonra da ilk market falan yapıyor. Ondan sonra ev yapıyor. Arkadaşlar ben bakmadım bugün. Tek birazcık baktım. Yemin ederim.
Bu arada arkadaşlar size değişik görünebilir. Deneme sürümünde böyle Minecraft'ta panda falan var.
Arkadaşlarım bir dakika Hasan. Arkadaşlarım bakıyorsa onlara buradan selam yolluyorum. Arkadaşlar şöyle bu sprey.
Arkadaşlar ben de oynadım bir kere bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Böyle bilmece.
Arkadaşlar şey yapacaksınız. TRT Çocuk Dünya Oyunu.
TRT Çocuk Oyun Dünyası yazarsanız çıkar zaten.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu boyaları deniyorum tek. Benim böyle boyadığıma bakmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Buğlem şu anda değişik oyunlar bulmaya çalışıyor ama bulamıyor. Her gün bulmaya çalışıyor. Video çekelim diyor. Ama bulamıyor.
Hasan da tabii biraz var. Hayır diyor.
Şu, oh öyle.
Arkadaşlar ya çok komik oldu. Hasan bak.
Aa, çok güzel olmuş.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok tatlı olmadı mı? Ben şu buradan gene söylüyorum. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine arkadaşlarıma buradan selam yolluyorum. Arkadaşlar sizin
Arkadaşlar ben akşam oluyor zannettim.
arkadaşlar niye nerede ben de bilmiyorum. Çünkü ben ona şu an bakmıyorum. Size video çekmekteyim. Şöyle az. Arkadaşlar.
Ha. Öyle dursun.
Çok kötü oldu ama böyle. Arkadaşlar ben bunu hemen düzelteyim.
Arkadaşlar ben hemen ev yapayım.
Arkadaşlar çok tatlı oldu.
Abi ne oğlum senin böyle?
Arkadaşlar buradan çıkalım.
Arkadaşlar TRT Çocuğun bir sürü oyunu var. Biliyorsunuz ki.
Ay bakın arkadaşlar şuna.
<laughs>
Ben şimdi buradan çıkıyorum. Her şeyi denemedim daha ben arkadaşlar, yemin ederim.
Arkadaşlar daha ilk kez oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Daha dün yükledik.
Arkadaşlar arkadan da Hasan oyun dünyası oynuyor.
Canım sıkıldı. Minecraft'ta ada şey bulamıyorum. Koyun bulamıyorum.
<laughs> Bir şey olmaz.
Ben biraz
Sıkı canı iyidir. <laughs> Şu yüklensin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşım. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar Hasan oynuyor ya, ona da like atın.
Yürü.
Atın.
Arkadaşlar
<laughs>
arkadaşlar bu videoda like'ımızı sayacağım. Bu videoda eğer 10 milyon like gelirse bu seriye devam edeceğiz. Değil mi Buğlem? Hı? Değil mi Buğlem?
Evet arkadaşlar.
Şu an şimdi
Arkadaşlar ses gelmiyor diye sesini açtık. Papağan.
Hepsi A çıkıyor arkadaşlar. Ne acaba?
A olduğu için olabilir mi?
Arkadaşlar.
Öyleydi lan.
İnek.
İnek.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz.